Diego Rossi baktı arkadaşlarına. Driblingle ilerledi. Diego Rossi kendisi gidiyor. Rossi sıyrıldı. Rossi! Diego Rossi! Mükemmel bir gol atıyor Diego Rossi. Sözde Rossi, müzikte Rossi. Kendisi yazdı, kendisi oynadı, kendisi yönetti. Tek başına gitti, gol attı. yirmi ikinci dakikada öne geçiyor Fenerbahçe Sivas deplasmanında. Kimse durduramadı onu. Müdahalede bulunan olmadı. Böyle ilerledi. Ceza sahasına sokuldu. Sonrasında çok iyi bitirdi. Diego Rossi.